Merhaba, Kırıntı Mutfak Tarifleri kanalında tuzlu kurabiye yapıyoruz. Önceden hazırladığımız malzemeleri karıştırma kabımıza alıyoruz. Bir miktar margarin veya tereyağını, daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Yağımızı bir miktar parçalıyoruz. Yarım çay bardağı süt, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şekeri bir miktar karıştırıyoruz. Daha sonra yaklaşık 3 su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Kabartma tozunu ilave ediyoruz. Daha sonra 1 yemek kaşığı sirkeyi ilave ediyoruz. Dilerseniz siz başta da ilave edebilirsiniz. Kıvamımızı ayarlamak için bir miktar daha un ilave ediyoruz. Kıvamını bu şekilde ayarladık. Hamurumuza şekil vermeye başlayabiliriz. Daha sonra elimizle inceltiyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben birinciye bu şekli verdim. İkinci modelime de burgu şekli veriyorum. Daha sonra tepsiye diziyoruz. Üzerine daha iyi kızarması için yumurta sarısını sürüyoruz. Daha sonra karıştırdığım çörek otu ve susamı ilave ediyorum. Dilerseniz siz ayrı ayrı da kullanabilirsiniz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında yaklaşık 15-20 dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi tam kıvamında pişmiş ve elle dağılıyor. Bu ölçülerle 2 tepsi kurabiye yapabiliyoruz. Tarifimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.